Birçok medeniyetlere ev sahipliği yapan ve çağlar öncesinden günümüze pek çok tarihi yapıyı bünyesinde barındıran Bursa'mız maalesef birinci derecede deprem kuşağında yer alıyor. Tabii bir taraftan şehrimizi depreme karşı dirençli hale getirecek çalışmaları sürdürürken diğer taraftan da sahip olduğumuz kültürel mirası korumak için yoğun bir çaba harcıyoruz. Özellikle bin sekiz yüz elli beş depreminde Bursa neredeyse yerle bir oldu. Birçok tarihi eser ya tahrip oldu ya da tamamen yıkılıp gitti. Yine bin dokuz yüz elli sekiz yılındaki yangında tarihi kapalı çarşımız kül oldu. Tabii on bir ilimizde büyük yıkım ve acılara neden olan asrın felaketinde de çok sayıda anıtsal eserimiz maalesef yerle bir oldu. Yani bu tür felaketler her an olabilir, her an başımıza gelebilir. Bu noktada harita şubemizin yaptığı çalışma tarihe not düşülmesi bakımından çok ama çok önemli. Bugüne kadar yüzün üzerindeki eserimizin birebir modellemesi yapıldı ki biz bunu sekiz yıldır devam ettiriyoruz. Hedefimiz kentimizdeki gerek tarihi gerekse mimari değeri olan tüm eserleri modellemek. Allah ülkemize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Ama olası bir felakete karşı konutlarımızdan anıtlarımıza kadar tüm yapılarımızı depreme dirençli hale getirmeye çalışıyoruz.